Hesap.com.tr sitesinde çekilişlere nasıl katılabiliriz? Öncelikle bilgisayardan giriyorsanız ekranın sağ üst tarafındaki çekilişler butonuna tıklayarak ilgili çekilişler sayfasına ulaşabilirsiniz. Eğer bu işlemi telefonunuzdan yapıyorsanız sol üstteki seçenekler butonuna tıklayabilir ve soldaki menüyü aşağı tarafa kaydırarak ilgili çekilişler sayfasına ulaşabilirsiniz. Bu kısımda belirli çekilişlere katılmak için tek bir şart bulunmaktadır. Bu şart ilgili yayıncıyı takip etmek olacaktır. Öncelikle herhangi bir yayıncı belirliyoruz ve çekilişe katıl butonuna tıklıyoruz. Eğer mevcut çekilişten katılmak istediğiniz yayıncıyı takip etmiyorsanız bu şekilde bir hata alacaksınız. İlk olarak mevcut yayıncıyı sağ üstteki artı butonuna tıklayarak takip etmeniz ve daha sonrasında çekilişe katılmanız gerekmektedir. Görmüş olduğunuz gibi mevcut çekilişe şu anda katılmış durumdayız. Sitemiz içerisinde sağlanan yeni güncelleme ile birlikte hem yayıncılara hem de mağazalara özel iki farklı çekilişler kısmı mevcuttur. İster takip ettiğiniz yayıncıların çekilişlerine ücretsiz bir şekilde katılabilir veya isterseniz de mağazaların kendi oluşturmuş olduğu çekilişlere ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Eğer mevcut çekilişleri kimlerin kazandığını görmek istiyorsanız sayfayı aşağı kaydırıp tamamlanan çekilişler butonuna tıklayabilirsiniz. Bu kısımda merak ettiğiniz çekilişin çekiliş sonuçları butonuna tıklayabilir ve sayfayı aşağıya kaydırdığınızda mevcut çekilişin kimin kazandığını bu kısımlardaki yeşil butonlarda görüntüleyebilirsiniz. Site içerisinden herhangi bir çekiliş kazanmanızın ardından sistem tarafından sizlere site içerisinden bir mesaj gönderilmektedir. Bu mesaja 24 saat içerisinde cevap verdiğiniz takdirde gerekli ödülünüze sahip olabilirsiniz. Eğer 24 saatlik süreç sonrasında bu mesaja geri dönüş sağlarsanız eğer çekiliş maalesef ki yedek talihlilerden birine teslim edilmektedir.